Mahcubum hem de mahzunum ya Rabbi. Çünkü hamdinden acizim ya Rabbi. Mesrurum hem de mutluyum ya Rabbi. Çünkü seni yar bulmuşum ya Rabbi. Ya şöyle bir ifade var. Bunlar nereden çıktı diyeceksiniz biliyor musunuz?
Evet.
Kaynaklarımızda şöyle bir ifade var. Men arafallah, men arafallah zale huznuhu ve men arafallah tale huznuhu. Çok enteresan bak. O da kafiyeli. Allah'ı tanıyanın hüznü bitmez. Allah'ı tanıyanın şevki bitmez. Allah Allah. Bu ne demek ya? Tabii Allah'ı tanıyanın hüznü, üzüntüsü bitmez. Neden? Çünkü Allah öyle sayısız ve sınırsız nimetleriyle kuluna şefkatle, merhametle, muhab- muhabbetle muamele ediyor ki kul buna karşılık verememekten dolayı mahzundur, üzüntülüdür, mahcuptur.
Mahcuptur yani.
Ama bir taraftan da sevinçlidir. Çünkü niye? Allah'ı bulmuştur ya. Allah'ı bulan neyi kaybeder? Allah'ı kaybeden neyi kazanır? Allah'ı bulan iki dünyanın da cennetini bulmuştur. Onun için Allah'ı bulanın sevinci de bitmez ama Allah'ı tanıyanın hüznü de bitmez. İşte böyle bir hüzün, tatlı bir hüzün. Yani Ya Rabbi senin hamdini, sana layık olan hamdi sana takdim edemiyorum ama seni bulduğumdan dolayı da çok sevinçliyim. Onun için böyle söylemişiz burada. Mahcubum hem de mahzunum ya Rabbi. Çünkü hamdinden acizim ya Rabbi. Mesrurum hem de mutluyum ya Rabbi. Çünkü seni yar bulmuşum ya Rabbi. Hep heva peşinde dolaşıp durdum. Bir serap uğruna hülyalar kurdum. Lüzumsuz işlerde kendimi yordum. Gufranını bekliyorum ya Rabbi. Ey mülkün maliki bahtına düştüm. Hasretin narıyla yandım, tutuştum. En sonunda yine sana kavuştum. Beni huzurundan kovma ya Rabbi. Vefa sende, safa sende, can sende, sevinç sende, rahmet sende, şan sende. En büyük haz duyacağım an sende. Beni ondan mahrum etme ya Rabbi. Selam olsun seni bize sunana. Salat olsun o sevgili sultana. Kurban olsun Muhammed Mustafa'na. Vehbiler, Lütfiler, canlar ya Rabbi.